Bu gördüğünüz vidaların altında şu kurutma makinesinin plastikleri var. Şu aralardan dolan pamuklar zamanla şöyle top haline geliyor. Hepsine girmiyor. Bazılarına kaçabilir böyle. Bu da tıkır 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 ses yapıyor. Şimdi birini sökeceğiz. Bu diğer tarafını söktüm. Bunlar çıktı. Diğer tarafını sökeceğim. Onu göstereceğim. Bakın. İçinde görüyor musunuz? 2, 3, bir de şuraya dolmuş. Şöyle yere dökelim. Bunlar şöyle top haline gelip ses yapıyor, rahatsız edebilir. Temizlemesi kolay, sadece şuradaki 3 tane vidayı söküyorsunuz. Sonra içeriden bunu yerleştirip delikleri karşılayınca elinizle vidaları sıkıp sonra gerisini sıkıyorsunuz. Şimdi yerine takacağım. Yanımda kimse olmadığı için detaylı gösteremiyorum da elimle iç taraftan plastik tutuyorum. Delikler üstten gözüküyor zaten. Ondan sonra şöyle vidayı elimle sıkıyorum. Şimdi bu vidalar biraz sıkıldı. Normal şu şekil. Bakın. Şöyle delik şuradan gözükünce vidayı elle sıkıyorsunuz. Olay tamamdır. Şimdi boşluğunu alalım. Bak. Delik geldi. Bu kadar. Biraz önce kazanın önünde tıkır tıkır içinde bir şey varmış gibi ses geliyordu. Şimdi geçmiş olması lazım. Aynen, ses kalmadı. Bu kadar.